Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Dűnyasi kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir görüntülerle yeniden karşınızdayım. Sevilen dizi oyuncumuz yakışıklı oyuncu İbrahim Çelikkol ve en yakın arkadaşı partneri Birce Akalay'dan yeni photoshoplu görüntüler geldi. Sevilen çiftin hayranları tarafından yapılan bu photoshoplu görüntüleri ben de sizler için video şeklinde düzenleyip kanalımda sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer sizler videolarımı beğenip bana destek olmak istiyorsanız Magazin Dűnyasi kanalıma abone olup destek olmayı unutmayalım arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri daha fazla yormayayım. Yepyeni bir video ile yeniden karşınızda olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın. Takipsiz kalmayın.